Evet, 3 haftalık uzun bir sömestr tatiline başlıyoruz.
Pandemi koşullarından dolayı uzun süredir dijital ortamda devam eden eğitim öğretime yarı yıl tatili nedeniyle ara verildi. Eğitim öğretimin dijital ortama kayması, öğrencilerin alışkanlıklarının değişmesine, öğrencilerin normalden fazla bilgisayar başında vakit geçirmesine neden oldu. 3 hafta sürecek yarı yıl tatilinde ise öğrencilerin bilgisayar ve televizyon başında çok fazla vakit geçirmemeleri öneriliyor. Özel bir kolejde okul öncesi ve ilkokul eğitiminden sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev yapan Hale Güneş, yarı yıl tatilinde öğrencilerin verimli vakit geçirmelerine ilişkin önerilerini paylaştı.
Tabii ki doğru. Evet, 3 haftalık uzun bir sömestr tatiline başlıyoruz. Öğrenciler uzun süredir ekran karşısında eğitimlerine devam ediyorlardı. Dolayısıyla bu tatilde aslında en önemli, belki de birinci öncelik birazcık daha fiziksel aktivite, açık havada bulunmak olacak.
Küçük yaş grupları ve büyük yaş grupları için ayrı ayrı önerilerini paylaşan Güneş şunları kaydetti.
Küçük yaş grubunda öğrencilerin birbirleriyle sosyalleşme ihtiyaçları da var. Pandemi nedeniyle arkadaşlarından çok uzunca bir süredir ayrı kaldılar. Kontrollü olarak onları açık havada birbirleriyle görüştürebilirsek bu da önemli bir onlar için fayda sağlayacaktır. Kitap her zaman için olmazsa olmazımız. Kitap hem kendilerini geliştirmeleri hem okuma ve anlama becerilerini geliştirmeleri adına her zaman mucizevi bir araç diyoruz biz. Ve bu süreçte öğrencilerin tabii ki özellikle büyük yaş gruplarında yıl içinde öğrendikleri, birinci dönem boyunca öğrendikleri bilgileri tekrar etmeleri, pekiştirme amaçlı ödevlerini mutlaka yapmaları ve tatil döneminde öğrenme kaybı yaşamamaları için mutlaka tekrarlarına önem vermelerini rica ediyoruz.
Ebeveynlere tavsiyelerde bulunan Güneş, çocukların canlarının da sıkılmasına izin verelim ifadesini kullandı.
Anne babalara da çocuklarıyla bol bol sohbet etmelerini, onların hayal dünyalarını geliştirecek sorular sorarak onlarla vakit geçirmelerini öneriyoruz. Ama şunu da özellikle belirtmek istiyorum ki anne babalar çocuklarının her anını dakika dakika planlama ihtiyacı hissetmesinler. Onları biraz serbest de bırakalım, biraz canlarının sıkılmasına izin verelim. Can sıkıntısı yaratıcılığın gelişmesi için, çocuğun kendini keşfetmesi için ve yeni ürünler ortaya koyabilmesi için çok önemli bir yoldur.
Son olarak pandemi döneminde birçok olumsuz durumla karşılaşıldığına da dikkat çeken Güneş, çocukların üretici etkinliklerle meşgul olmaları gerektiğinin altını çizdi.
Pandemi nedeniyle eğitim öğretim ekran karşısında olduğu için çok uzun bir süredir çocuklar zaten ekran karşısında. En azından bu 3 haftalık süreci biraz ekrandan uzak geçirmelerini öneriyoruz. Tüketici değil üretici etkinliklerle bir arada olsunlar. Sürekli çizgi film izledikleri, bilgisayarda oyun oynadıkları bir tatil geçirmelerini elbette önermiyoruz.